Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Zehroş koş.
Bugün ateş gibi başladım.
Ne gibi?
Ateş gibi başladım.
Vay maşallah kuz. Bak şimdi. Şimdi
Bugün ateş gibi başladım.
Brawl Stars'a başladık.
Bakın renk renk şakallar.
Bakalım. O Zehroş'un da bonibonları, boncukları, şekerleri Brawl Stars'ı öğreneceğiz şimdi. Biz de bilmiyoruz bu oyunu. İlk defa başladık bakalım. Biraz talep de vardı. Oynayın, oynayın, oynayın. Ne yapıyormuşuz? Ha, böyle ateş. Bak Zehroş, şuna yaptım görüyor musun? Bak ileri yap. Bak şimdi gel gel. Bak bak. Bak şimdi şunu ileri yap böyle gel. Buna buna yap bak. Bak şimdi. Gördün mü? Anladın mı? Tamam mı? Güzel değil mi öyle? O rahat. Sen onları ye birazdan. Ay, nişan. Heh. Bakalım bu oyunu becerebilecek miyiz? Çok da diğer oyunlara benzemiyor yani bu Zehroşko.
Hı?
He? Ama güzele benziyor biraz.
Hı hı.
He? Oo, kaç tane daha çıktı. Of. Silahımız mı bitti ya, ne oldu? Evet, dokunun. Ha. Ha, alttaki şeyler dolması gerekiyormuş. Harika. Düşmanlar saldıracağız. Süper saldırın olmuş. Oo, ne ya? Ah. Şimdi bunu kullanacağız. Uf. Dağıttık. Savaşmaya başlayabilirsiniz diyor kız.
Başka Bak.
Dın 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 dın. Ee, şimdi aa, adını girecekmişiz. Zehroş. Zehroş yazalım mı?
Benim, evet, benim adım
Hayır. Zehroş yazalım. Tamam diyelim.
Zehra mı?
Zehra mı yazalım?
Evet.
Zehra adı mı yazalım? Zehroş mu yazalım? Zehra.
Zehra.
Zehra mı yazalım? Ay, tamam hadi. Tamam. Zehra mı yazıyoruz? Hadi Zehra yazalım bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi.
Zehra.
Ne diyor? Yaşını söyle diyor kız. Ne, senin yaşın kaç?
Beş.
Ee, az hadi beş.
Beşi beş de.
E, doğru az kaldı beşe çünkü e, artık dört nokta sekiz gibi bir şey yani değil mi? Hadi başlayalım bakalım. Ne diyor?
Sizce beşim. Beş yaşındayım.
Yani beş sayılırsın artık. Tam oyun oyunu açmışsın, bir alıştırma maçı yap. Alıştırma. <coughs> Pardon. on elmas toplayacakmışız Zehroş. on tane. Aha. Gidiyoruz. Sen gitmek ister misin? Nasıl gidiyoruz ya?
Ne?
Ne oldu ya? Donduk mu kız? Aha. Ateş ettik. Oo! Kız bize saldırıyorlar ya. Üf. Ama. Oho! Bir elmas topladık. İki elmas topladık. Üç. Nerede bu elmaslar? Dört. Allah geliyorlar. Uf. Oo.
Uf, dağıttık. Beşinciyi de aldık. <laughs> Zehroş. Biraz haritanın ortasından elmasları topla. Tamam, topluyoruz. Oo, saldırıyorlar. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, saldırıyor. Saldırıyoruz kız. Uf, uf, vah.
Ben, ben
Dur dur dur. Evet bak şimdi. Şundan gidiyorsun geliyorsun. Bundan, bunu ileri ittiğince ateş ediyor. Geri gel geri geri. Çok gitti çok gitti. <laughs> Gel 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 gel. on bir altın topladık. Elmas topladık. Şimdi kaç kaç kaç. Kaç. Zamanı bitirelim. Aşağı gel aşağı. Gel adam bize ateş ettiler. Şuna basabilirsin. Şuna şuna şuna. Hı. Evet. Şimdi şuna bas.
hepsini öldüreceğim.
Vay, evet. Geri sayım başladı Zehroş, kaçalım. on üç tane elmasımız var. on üç tane. Evet. Kaç kaç. Geri gel geri gel geri. <laughs> sekiz sekiz. Evet. altı beş. Kazanacağız galiba. Gel geriye. Şurada elmas var. Aldık onu da. bir ve maç bitti. Mavi takım kazandı. Yani biz.
Mavi takımı.
<coughs> Biz işte bak şurada sensin.
Hangisi?
Zehra yazıyor ya. <laughs> Nasıl?
E, e, hangisi?
Şu sensin işte.
E, sen?
Biz beraberiz. Kazandık. Elmas kapmacayı yaptık sanki. Yeni etkinliğimizde on dört saat elli dakika sonra yapabiliyormuşuz. O yüzden şimdi oyuna geçelim mi?
Geçelim geçelim.
Hadi bakalım, oyuncu aranıyor. Vay, ne oldu kız? <clears throat> Hmm. Oo, güzel. Ne diyor bu? Kaç, yok edilen ha. Oo, bunları. Aa, merkezi bize saldırıyor. Uf. Aman bekleme cezası aldık kız.
Hı?
Bizi vurdular da bekleme cezası aldık. Evet, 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 evet. Kaçın. Biz geliyoruz. Biz geliyoruz size. Onları yok edeceğiz ki. Onların silahlarını, şey, elmasları biz alacağız. Oh, aldık mı? Altı tane. Kaç, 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 kaç geliyor. Uf, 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 uf saldırıyor. Üf. Oh. <laughs> Evet anam silahımız gitti. Uh. Eyvah, bekleme cezası aldık. Bizim ama dokuz elmasımız var. on bir tane toplayacaktık değil mi? on bir tane demişti. Şimdi gidelim gidelim gidelim. on bir tane demişti. Aa, bir dakika. Elmaslar sıfırlanmıyor ya, ne oldu? Biz elmaslarımız ne oldu? Tüh, bekleme cezası aldık yine. E bizim elmaslar ne oldu ya?
Sanki of, orada bir katliam oldu Zehroş. Allah, geri sayım başladı. on iki tane aldık, kaçalım. Kaptırmayalım ona. Kaptırma. on dört tane aldık. Kaptırmayalım artık, kaptırmıyoruz. Sağ. <laughs> Kaçsanıza, kaçın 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 kaçın. Kendinizi koruyun. Oley. Galiba biz kazanmış olmamız lazım. Evet, bir zafer daha aldık Zehroşko. İyiyiz ha. Devam edelim. Edelim bakalım, devam. Devam ediyoruz. Zafer deneyimi, jeton ödülleri de almışız. Toplam kırk diyor bir şeyler. Bakalım neymiş. Hop. Ne oldu? İki kat jeton etkinliği varmış. Katılalım mı? Katılalım.
Katıl, katıl.
Ne olacak ki? Katılalım ya. Bize jeton ver yeter ki, değil mi? Biz hemen katılırız. Bize hediye versin de biz katılırız. Bizim için sorun yok. Dırırım. Zehra. Zehra gidiyor. Ne diyor? Ne dedi kız? Ne yapacaktık onun görmedim. Of. Evet, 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 evet. Hop. Uçtu, uçtu. Allah, ateş bitti. Ateşimiz bitti, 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 bitti. Kaç, kaç, kaç. Al, al, al. Evet, elmas peşindeyiz. Uf. <laughs> Elmasları topluyoruz, topluyoruz. Bakalım ne olacak? Oh, alamadım.
Artık biraz geliyor.
Oha, ateş bitti bizim. Bitti. Kaç, kaç, kaç. Kaç. Uf. <laughs> Ay, dağıtacağız onu. Eyvah, eyvah, eyvah. <laughs> Ya.
Bir de şöyle göstereyim.
Ateşini. Ne o ne kız, ne yaptı sen? Ne hoşlu. Allah, elmaslarımız burada kaldı. Aldık onları da.
Şöyle bir şey.
Uf, dağıtacağız onu. Eyvah, kaç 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 kaç. Ateş.
Şimdi
Hayır, kaç kaç kaç. Hop.
yani burada
Eyvah. Ceza aldık. Evet, çok az kalmıştı. Zehroş ne uçurdun Zehroş? Uf. Oo, burada bu kadar çok altın var ki. Elmaslar, elmaslar. Uf.
iki tane de
Of. Kız burada. Neler var neler. Maden burası, maden. Hop. Hey.
sıfır.
Evet.
Şimdi gösteriyorum.
Maç bitti ve biz kazandık yine bence. Ne yok kız? Bonibonlar mı?
Şöyle.
Şekerler mi? Tamam. Seviye bir, seviye iki, seviye iki. Oo, iyi oldu be. Ve Zehra kazandı. Deneyim. Şimdi deneyim kazanıyoruz.
iki saat yeni.
Şöyle açılıyor bakın. Şurada yanda bir.
on dört saat. iki yüz.
Hepsini aynı anda açacağım bakalım.
Neye basalım? Buna basın diyor. Bakalım neymiş. Şunu alalım mı? Savaş kutusu. Savaş kutusu alıyoruz. Neymiş bakalım, ne çıkacak içinden? Altın çıktı on beş. Güç puanı da kazandık. Oo, yükseltilebilir diyor. Ne yapıyoruz? Tamam. Şunu alalım mı?
Aa.
Senin kafana bunu geçireceğiz. Böylece herhalde daha güçlü olacaksın. He? <laughs> Bakalım. Oo, Nita oldun sen. Nita.
Tamam.
Nita. Evet. Sonraki hedefimiz bunda savaş savaşçı güç puanı altı ve fazla çıkabilir diyor. Alalım. Vermiyor ama. Onu vermiyor bize. Kupa liginin bitmesine de sekiz gün on dört saat kalmış. Yani burayı sekiz günde bitirecek miyiz yani? Öyle mi oluyor? Yenilikler oluşumunu toplam kupa sayısını arttır diyor.
Sekiz günden bitireceğiz.
Bitiririz ya. Her gün oynarız biz bunu zaten. Sevdik, güzelmiş yani. Değil mi Zehroşko? Şuradan da savaşçı ne diyor?
Sekiz gün çok az.
Az tabii ya. Nita. Nita'yı seçiyoruz. Artık Nita ile oynuyor. Dükkana gidelim mi? Sen seversin dükkanda alışveriş. Senin işin alışveriş.
Hı hı.
Ücretsiz diyor. Buradan ne aldık yine? on altınımızı aldık dükkandan sağ olsun. Ama diğer şeyleri alamıyoruz değil mi? Onlar hep bir şeyler istiyor. Paralar, paralar, paralar. O zaman günlük fırsatları geçiyoruz. Kostümleri geçiyoruz. Ücretsiz de hiçbir şey yok yani bize. Tekliflere bakalım. Olmadı. O zaman bu neymiş? Buna da bakıyoruz. Büyük kutumuzu da alalım günlük. Herhalde günlüktür. Altınımızı aldık. Tamam. Şimdi de yükseltilebilir. Tamam. Bunları kullanabiliyor muyuz acaba? Bunu aldık. Savaş kutusu alabiliriz herhalde. Vallahi bayağı bir şeyler aldık yani. Güç puanı Nita. Ona da ekledik. Oh. Aldıklarımız bunlar. Sonra mega kutu falan filan bunları alamıyoruz.
Çok sıcak bunu arkadaşlar.
<laughs> Sıcak mı geldi kız? Daha dur. Daha çok dayak yiyeceğiz. Görevlere daha geç. Görevleri açmak için üç yüz kupaya ulaşmamız gerekiyormuş.
Çok sıcak.
üç yüz kupa mı? Yuh, biz üç yüz, bizim kaç kupamız var? Nerede görüyoruz? Aa, on altıymış kız. Ne? üç yüz kupa mı diyor görevler için? Dur bakayım. Oo, üç yüz kupa. <laughs> Biz bayağı oynayacağız o zaman. İki kat jeton etkinliğini oynadık. Bunda yüz altmış iki iki saat içinde tek artı yirmi jeton. E tamam. Bir tane daha yapalım. Bakalım onu tamamlayabilirsek. Ondan sonra neler hediye edecek bize göreceğiz. Ay bakalım.
Biraz güçlenmiş olmamız lazım bizim. Geliştirdik ya kendimizi. Oo, yeni silahımız da çıkmış, görüyor musun? Uf uf uf, darmadağın burası. Burada herkes birbirine saldırıyor. Kaç kaç kaç.
Tohumları var, görebiliyor musun?
He? Evet evet evet. Oo, daldık bir yere daldık. Nereye çıkacağız burada? Vallahi gel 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 topla. He. Şimdi bir tane daha. Zehroş çok dayak yedik kız. Ay. Of, aldık onu. Bir, bir elmasımızı daha alalım şurada. Ve uf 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 uf. <laughs> Kız. Kız çok iyi. Şuradaki elmasları alalım. Biz elmas peşindeyiz. Sizi kırmak istemiyoruz aslında arkadaşlar. Yani siz bize saldırmasanız biz saldırmayacağız size. Kaç kaç kaç. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Uuu. Kaç, gel bakalım. O geri sayım başladı. Şimdi on beş saniye sabredersek, kendimizi koruyabilirsek. Uf. Oo. Evet evet. Oo. <laughs> Çok iyi ya. Ay, maç bitti ve Zehroş
Bye bye.
bence ne oldu?
Bye bye.
Sana seni görüyor musun bak? Rütben de artıyor. Şimdi on olunca iyice artacak. Tamam. Yeni etkinliği on dört saat diyor zaten. Ona artık biraz pas. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu oyuna da başlamış olduk.
Bye bye.
Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Nasıl olacak? Göreceğiz hep beraber. Zehroş bunu iyice öğrenecek. Ondan sonra hepsini Zehroş oynayacak zaten, tamam mı? Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Böyle bir şeyler.